Hala şu soru tabii yine kalabiliyor. Yani Allah Azze ve Celle önceki indirdiklerine, yani mucizeyi yaşattıklarına, mucizeyi yaşatırken de onların zaten full ikna oldukları halde buna rağmen ayak sürmek için mucize talebinde bulunduklarını, inen bu mucizenin onlara iman sağlamayacağını, yani bütün koşullar aynıydı. Dolayısıyla orada indirip burada indirme işiyle alakalı bir istifham hala masada duruyor gibi. Ben bunu Allah Azze ve Celle'nin yani hiç indirmeseydi o zaman şeklinde bir soruya dönüştürdüğümde karşılığını şöyle düşünüyorum. Ya bir defa Allah Azze ve Celle keyfiyet itibariyle yani yaptığı bir şeye niçin yaptın, yapmadın, niçin yapmadın diyemiyoruz da yani bunun da ekstra bir katkısı olmadığına göre zaten bize indirme işini anlamlı buluyorum. Ama onlara niye indirdin dediğimizde Allah Azze ve Celle ben yani indirirsem indiririm, zaten bir katkısı yok diye bana cevap verebilir. Nitekim veriyor. Onların basiretlerini ters yüz ederiz. Sizin olduğunuz koşullara geri döndürürüz onları da. Dolayısıyla onlara bir iltimas sağlanmış değil, ilave bir yani iman etmeleri için sizden daha fazla bir şeye kavuşmuş değiller. Tamam, bunların hepsine varım. Anlıyorum bunları. Dolayısıyla onlar aynı benim bulunduğum seviyeye, zemine, yani herhangi bir sıradan insanın iman etme sürecindeki seviyeye ki o aklederek iman etmek, o düzleme tekrar geri döndürülüyorlarsa sorun değil ne yaşattığı onlara diyebiliyorum. Fakat tarihi süreç içerisinde onlara yaşatmış ve bize yaşatmamış olmasını da bazen düşünmeden edemiyorum. Acaba diyorum Allah Azze ve Celle bize ya Rabbi tamam sen öyle başından beri böyle deseydi mesela, yani mucize hiçbir yarar sağlamaz. Biz mucizeden sonra bunu sıradanlaştıracakları bir sürece onları sokarız ve normal koşullarda iman yoluna koruz onları, edeceklerse etsinler diye. Bu söylemi başından beri söyleyip hiç mucize göstermeseydi diye düşündüğümde acaba bazı insanlar ya Rabbi sen böyle iddia ediyorsun ama yani bu kimseler illa bir görelim diyorlar. Görürsek iman edeceğiz iddiasındalar. Yani kendi iddia, sen de kendi iddianı Allah Azze ve Celle'nin iddiası da etmezler. En azından bir iki örneğini yaşatsaydın şu insanlığa da bunların iman etmediklerini, senin iddianda haklı olduğunu, mucizenin işe yaramadığını bizatihi göstermiş olsaydın. Yani bunu böyle sadece iddiada bırakır. Belki iman edecekler. Bak Allah'ın Resulü bile zorlanıyor belli ki. Yani Rabbim bir mucize gönderse de iman etseler modundadır sanki Allah'ın Resulü. Cenab-ı Hak onun bu talebini geri çeviriyor. Git kendin göğe merdiven dayarak yahut yeri delerek bul diye. Sanki o da bir miktar Bizim gibi beşeri bir bakış açısıyla iman ederler, bu kadar iddialılar, şöyle olsa gibi. İşte Allah Azze ve Celle bakın öncekilere diyor, bize şu anda bunu gösteriyor. وَمَا مَنَعَنَا أَنْ نُرْسِلَ بِالْآيَاتِ اِلَّا اَنْ كَذَّبَ بِهَا الْاَوَّلُونَ. Sanki kitabı Hakimi, Kur'an-ı Kerim'i yani başından okuduğunuzda bu İsrailoğulları kıssası dönüp dönüp bu gerçeği bize sanki söylemekte. Bak işte burada bu mucizeyi yaşadılar. Var mı bir netice? Yok. Geldiler burada put istiyorlar. Burada bu mucizeyi yaşadılar. Tamam, olay anı sıcak sıcağı sıcağına olumlu tepkiler var. Devamında var mı? Yok. Yine aynı noktaya geri döndürülüyor. Sonraki sahne daha harika bir mucize yaşıyorlar. Netice o an itibariyle sıcağı sıcağına olumlu tepkiler, sonra yine aynı noktaya geri dönüyor. Dolayısıyla bunu geçmişte örneklemiş olması gibi bir durumla karşı karşıyayız. Bunu en azından biz insanlığı komple bir varlık düşünürseniz göstermiş oluyor Allah Azze ve Celle. Hiç yapmamış olmasındansa bunu insanlığa göstermiş olmasının da bir manası var. Ve biz bu manayı halihazırda öncekilerden almış, önceki ümmetlerden görmüş durumdayız. Bu ümmet içerisinde hiç olmayışını da bir miktar anlamlı buluyorum. Çünkü diğer ümmetlerde lokal bir elçi varken, lokal bir risalet varken, yani belli bir alanla, belli bir zaman dilimiyle sınırlıyken, burada kıyamete kadar uzayacak bir dönemden bahsediyoruz. Geçmiş ümmetlerde Kur'an gibi böyle haddi zatında kendisi de apayrı bir mucize olan, yani bu kadar mütekamil, diğer vahiyleri küçümsemek adına söylemiyorum bunu ama takdir edersiniz ki Kur'an'ın diğerlerine nispetle farkı da ortadadır. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bu risalet dönemini başından itibaren bu standart koşullarla başlatmış ve sonuna kadar da bu koşullar üzere fixlemiş de olabilir. Yani öncekilerden farklı olarak. Dolayısıyla biz şimdiden bakıp yani Allah'ın Resulü'nün elindeki asayı yoktu ya, onun dirilttiği, yaptığı böyle mucizeleri, böyle mucizelerle imana çağırdığı Hz. Musa örneği gibi görmüyoruz. Yani Kureyş müşriklerine sunulan Allah'ın ayetleriydi, Kur'an ayetleriydi. Biz de aynı gerçekle karşı karşıyayız.